Bu akşam bir sesler var kapımın önünde. Bu akşam bir hırıltı var kapımın önünde. Kaderde var savaşmak, asla kaçmam ben savaştan. Benim adımı herkes duysun. Bu savaşın galibi Doktor Burak. Zombi çok, yaratık bol, elmas kılıcım var. Fark etmez bana yaratık, hepinizi yenerim. Zombi çok, yaratık bol, elmas kılıcım.
Merhaba arkadaşlar, bugün sizler yepyeni bölümümüze hoş geldiniz. Bu bölümde Minecraft 5. bölümünü çıkaracağız. Bu 5. bölümümüz arkadaşlar. Gecikti biraz, ne yapalım artık. Geciktiği için özür dileriz ama şimdi bugün sizlerle Minecraft oynayacağız. Arkadaşlar çatışma bölümü yaptık. Bir arkadaşımla server kurmuştuk. Serverde ikimiz çatıştık da yenmiştim tabi. Dur ben nereye çıktım buraya? Şimdi nasıl ineceğim? Atlasam mı? Burası Minecraft dünyası. Arkadaşımı nasıl yendim? Çünkü şu ev benimki. O eni ev, o çatı onun. Şu benimki çatıya fazla benzemedi ama ondan çatı demedim. Şurası birinci katımız. Tabii arkadaşımı yendim. Neden derseniz pasta koymuştum. Yani can gittiğinde şuradan doldurup yine çatışırdım. O ise doldurmamış. Yani koymamış. O yendim hep.
Şuradan. Bak şuraya da koydum. Burası benim. Yine burada da var. Yendim işte. Size de bir tavsiye ederim. Çatışma yer yaptıysanız pasta koymayı unutmayın. He bak bir de bunu diyecektim şimdi. Her yerde pasta var zaten. Kılıç nerede ki? Kılıç diyorum. Yay. Ha, o değilmiş. Ha, var burada. Burası Minecraft dünyası. İşte arkadaşlar. O buraya zor denkli yerde çünkü benim bak şuradan ateş edirdim. O ise büyük yapmış camlarını. Ve onu öldürmek için bir hile, bir şey daha yapmıştım. Dur göstereyim. İşte arkadaşlar. İşte arkadaşlar onun evin yani çatosun arkasına kadar tünel kazmıştım. O bana nasıl denkleyecek ya, şuradaydı. Koyun git ananın. Gel gel. Aa, aya tutuldum. Fena tutul. Tutul tutul. Tamam. Vay vay. Tünelden gidelim arkadaşlar. Geberme. Hadi de bov yapalım.
Siz de yapabilirsiniz arkadaşlarınızla çatışma yapmamız. Yaparsanız tünel kazıp onu daha kolay öldürebilirsiniz. Yayla öldürmezseniz kılıç ile öldürebilirsiniz. Baksanıza arkadaşlar. Bu akşam bir sesler var kapım dibine, kapımın önünde. Hoş. Şurayı göstereyim. Şuradan da daha kolay öldürebilirim. Şau. Buradan vuruyorum, buradan. Arkadaşlar şu videoyu bitirdiğimden sonra Traffic Ride'ın birinci bölümüne hoş geldiniz. Yani birinci bölümünü çıkarsam olur. Bu akşam bir sesler var kapımın önünde. Bas. İnek varmış. Varır mı be? Var mı? İşte arkadaşlar bu bölüm öyle. Arkadaşımla çatışırken kendi çekseydi bir olurdu be. Şurada da mı varmış be? Ha, lan.
9 dakikamız oldu. İşte şuradan çatışabiliriz. Kapı TV'de. Başka kartaya çıktık, girelim bari. Ah, çatışmaya gir. Şu mu?
Şunu bir kat daha yapmıştım. Kırmızı falan. Oha! Oh, tamam. Şunları merak etmiştim arkadaşlar, yeşil olan. Önce kubbe değil be. Witcher. Ne koymuyor be? Evin uzaklaşalım biraz. Gezimizle. 14 dakikamız oldu arkadaşlar. Kaldığımız yerden devam edeceğiz. Güle güle. İyi oyunlar, iyi günler, iyi oyunlar. Abone olmayı sakın unutmayın.